Bir kulüp üyesi olabilmek için bizi zorlu bir teste sokacaklar. Ve bunu ormanın derinliklerinde yapacağız. Bu tehlikeli görevi acaba başarabilecek miyiz? Başlayalım. Benim de yani bu oyun hakkında pek fikrim yok. Ben sadece sıradan bir öğrenciyim. Okulda çok fazla göze çarpmak ve herhangi bir belaya bulaşmak istemeyen biriyim. Dürüst olmak gerekirse hiçbir kulübe katılmak istemedim ama zorunlu olduğu için bir kulübe üye olmaktan başka seçeneğim yoktu. Son birkaç aydır bu kulübün bir parçası olmak için gereken becerileri ve disiplini öğrenerek sıkı bir eğitimden geçtik. Ve şimdi gerçek an nihayet geldi. Resmi üye olup olamayacağımızı belirleyecek son bir test. Bugün tüm çabalarımız teste tabi tutulacak. Ve yalnızca geçenler kulüpteki yerlerini kazanacak. Yani bu kulübe üye olma daha iyi. Git satranç kulübüne gir. Bu ne oğlum? Atom bombası mı attınız? Bu ses ne? Şimdi kampa gitmeliyim. Gidelim. Çoktan beni bekliyor olmalılar. Kamp yeri nerede? Ne yapacağım oğlum? E'ye basıyorum, bir şey olmuyor. E basıyorum. Ne saçma sapan bir şey lan. Şurada bir kırmızılık var. Kamp nerede ya? Kamp. Kamp. Buradan bir yol gidiyor. Buradan gideceğiz herhalde. Ne bileyim. Tek açıklık burası. Kamp kulübü falan mı? Ne bu yani? İnşallah saçma sapan bir kulüplere üye olmadık. Bu herhalde bize ateş toplamamızı, yani ateş yakmamızı isteyecekler. Bu odunları toplayacağız herhalde. Bana öyle geldi. Merhaba abicim. Alfred. Sonunda geldin. Seni bekliyorduk ya. Neden bu kadar geç kaldın? Bilmiyorum. Her neyse. Git Hugo ile konuş. Zaten seni soruyordu geldiğimizden beri. Hugo sen misin lan? Sonunda buradasın. Gelmeye korktuğunu zannetmiştim. Affedersin. Ben 7 yaşında bir çocuk değilim. Ha ha ha. Tamam. Çoktan geç kaldın zaten. Çadırları hazırla ve kamp ateşini hazırla. Ama yeterince odunumuz yok. 5 tane odun bulabilir misin? Tamam. 5 tane odun bulurum hemen. Bu birincisi. Bu ikincisi. Bir taneden fazla taşıyamıyorum. Oğlum sen ne biçim adamsın lan? 7 yaşında çocuk değilim diyorsun. 2 tane odun taşıyamıyorsun. Ben doğuştan izciyim zaten. Bu işlerin hepsi benden sorulur. Ben ilkokulda oba başıydım. Bu pek izcilik kulübü gibi gelmedi bana. 2 tane adam burada ne izciliği yapacak ki? Daha çok böyle şeytana tapan adam olabilirler belki. Belki de bizi yakacaklardır. Bir tane daha odun vardı da çok gerideydi o. Kesin şunu alırken başımıza bir iş gelecek. Öyle hissediyorum. Olmadı. Bir de gökyüzü hep kırmızı kırmızı olmuş. Her taraf yani. Sadece batıda falan da değil. Her taraf kırmızı. Kesin bir atom bombası atılmış buraya. Ne istiyorsun lan? Çoktan konuştum mu onunla? Evet konuştum.
Teşekkürler. Senior nerede? Senior derken yani başkan gibi bir şey mi? Hayır. Yaşlılar her zaman yaşlıdır. İstediklerini yaparlar. Senior dediğimiz hani kulüp başkanı gibi bir şey olabilir. Ne zaman isterlerse o zaman gelirler. Hadi ama böyle söyleme. Sen de geç kaldın. Görünüşe göre Alfred seninle konuşmak istiyor. Oğlum bir o ona gönderiyor, o buna gönderiyor. Ne var lan? Biliyor musun geçen sene sınav sırasında kıdemlilerden biri kaybolmuş. Yani ben böyle bir söylenti duydum. Ve hiçbir zaman bulunamamış. Gerçek mi bu? Ben sadece öyle duydum. Belki Hugo'ya sorabilirsin. O geçen seneki testte başarısız olmuştu değil mi? Ne alaka oğlum, başarısız olduysa niye onu soruyorsun? Sana bir şey sorabilir miyim? Evet, nedir? Sen geçen sene testte kaldın değil mi? Evet, bu doğru. Geçen sene kayıp bir kıdemli mi vardı test sırasında? Evet. Ayrıca onun yüzünden ben de yani başarısız oldum. Ne demek istiyorsun? Yani çünkü o kayboldu ve test iptal edildi. Ve kalan yarışmacılar da işte başarısız olmuş oldu. Bunu unutalım ve sadece bekleyelim. Ne yapacağız? Bekleyelim. Lan nasıl bekleyeceğiz? Hah, tamam. Bu ne oğlum ya? Bir ton yazı okuduk. Oyunun başından beri. Sonunda kıdemliler alacakaranlıkta geldiler ve bana testten önce talimatlar verdiler. Kurallar basitti. Bir görevden diğerine geçmemiz gerekiyordu. Her birinde bir teste tabi tutuluyorduk. Sonunda üye olmaya layık olup olmadığımıza karar vereceklerdi. Sonunda sıra bana geldi. Test edilen son kişi bendim. Benim gözümü bağladılar ve bilinmeyen bir yere götürdüler. Göz bağımı çıkardıklarında görebildiğim tek şey tam bir karanlıktı. Her yöne doğru sonsuz boşluk, sessizlik boğucuydu. Ve bir an için kendimi tamamen yalnız hissettim. Nereye götürdünüz lan bizi? Sağıma soluma da bakamıyorum. Tamam, sonunda benim sıram. Önce ilk posta gitmeliyim. First post. Post derken mesaj falan mı bırakıyorlar acaba, ne bileyim, post derken ne demek istiyor? Kapkaranlık bir orman. Bizi atmışlar ormana. Ondan sonra adam kayboldu bilmem ne. Kaybolursun tabii. Burada ne var kim bilir. Ayı mı var? Kızılderili mi var? Yamyam mı var? Her şey olabilir. Gecenin bir vakti sokağa bile çıkmıyorum. Adam ormana gidiyor yalnız başına. Burada bir adam var. Galiba Hugo. Hugo sen misin lan? Hugo ne işin var lan burada, öleceksin bak ya. Ryan'mış. Sen son yarışmacı. Doğru değil mi? Evet. Kıdemlim. İsmin neydi? Liam. Kıdemlim. İyi, senin için ilk soru. Bu kulübün bir toplantısı olsaydı ve senin de yapacak bir işin olsaydı hangisini seçerdin? Muhtemelen önce işimi bitirirdim. Yani kulübü önemsemiyor musun? Bizden öğrendiğin bu mu? Hayır kıdemliyim. O zaman neden? Sonraki soru. Bizim hangi prensiplerimiz olmalı? Disiplinli olmalıyız. Takım çalışması ve iyi çalışma. İyi. Şimdi sonraki posta git. Post dediği bu çadır madır gibi bir şeyler. Şimdi bir sonraki posta gideceğiz. Bu Ryan, sen de bizde gelseydin keşke Ryan. Orada öleceksin yani. Önümüze bir kurt murt çıksa bizi yer burada. Ses kesildi lan. Kurtlar bizi duydu. Şurada bir ışık var. Bak şurada. Ama yol oraya gitmiyor. Ses niye kesildi?
Oraya gitsem acaba gidebilir miyim? Gidemiyorum oraya. Belki yol oraya gidiyordur. Neyse. Umarım Ryan ölmemiştir. Oğlum ödüm koptu lan. <laughs> Ya oğlum bundan korkulmaz ama ya. Çok boş bulundum. Bir şey çıkmasını bekliyordum ama bu da çok saçmaydı. Şimdi nasıl bir yol ya? Anlamadım ki, bir saattir dönüyoruz. Gerçekten sinir bozucu bir yol olmuş. Aa, şuradan araya geçebiliyoruz. Geçtim. Aa, haritanın dışına çıktım lan. Pek bir işe yaramadı galiba ama. Neyse şuradan gidelim biz, kaybolmayalım dur. Kaybolurum şimdi, sonra baga sokarım oyunu. A gayret. A gayret. Hayır. Nereden gelmiştim? Şuradan mı? Karşımızda bir ışık var. İnşallah Hugo falandır. Ama ışık havada uçuyor. Bu ne lan? Post. Kıdemli nerede? Doğru post mu acaba? Muhtemelen ilk postu kontrol etmeliyim. Oğlum devam edelim. Niye ilk postu kontrol ediyoruz? Oğlum manyak mısın lan? Ödümü koparttın. Louis. Üzgünüm seni şok ettim. Maske takıyor lan bu. Lan bu Ryan değil mi? Maske takmış. Doğanın çağrısına cevap vermekten geliyorum. Hehe. Sana bir soru sorabilir miyim senyor? Nedir? Bu doğru mu? Geçen yıl bu test sırasında bir öğrenci kaybolmuş. Neden bunu sordun? Sana kim söyledi? Haha. Tabii ki sadece bir söylenti. Kafaya takma. İyi olacaksın. Hehehe. O zaman teste atlayalım. Çok basit. Önümüzdeki mezarlığa 4 tane ipucu koydum. Sen onları bulmalısın ve şifreyi çözmelisin. Eğer çoktan şifreyi çözdüysen o zaman bana şifreyi söyle. Hatırla. Şifre sadece 4 harften oluşuyor. Yani 4 basamak. Tamamdır kıdemliyim. 4 basamaktan oluşan bir şifre bulacakmışız. Önümüzdeki mezarlıkta ipuçları koymuş. Galiba oraya gitti. Önümüzden hani ipucu koymaya falan gittiyse bizi korkutan adam da buydu herhalde. Ama yüzünde niye maske vardı onu anlamadım. Bu mezarlık gerçek mi acaba? Yoksa bu da mı sahte? Burada bir şey var. Diyor ki biz uyuyorken saat tam 3'te korkutucu bir fısıltı duyduk. Nasıl yani? Bu mu ipucu? Nasıl ipucu lan? Tam bu ipucu bir bu. Gece 3 mü? 3 mü yani? 3 mü şifrenin bir tanesi? Bir tane şurada var. Ulan bir çalı sesi geldi ya. Scout kulübünde 4 kişiyiz. Kampa giden 4 kişiyiz. Şu çalılardan bir ses geldi bu arada, onu da duydum. Yani 3 4 var ama hangi sırada söyleyeceğiz bunları anlamadım. Alfabetik mi yani şey? Küçükten büyüğe yani. Bir tane şurada var.
Ne oluyor oğlum? Bizi korkutmaya çalışıyorlar bence. Fısıltı diyor ki altınız burada güvende değilsiniz. 3, 4, 6. Bir tane şurada var. O da muhtemelen 9 falandır. Konuşacak varsa şimdi konuşsun bak. Açıyorum kağıt. Kampa 9'da vardık. Ve hemen çadırlarımızı kurduk. 3, 4, 6, 9. Değil mi? Hikayeye göre mi sıralayacağız? O zaman yine 3, 4, 6, 9 işte. Saate göre 3, 4, 6, 9. Değil mi? Dur bir dakika. Ne diyor? Oğlum yazı yamuldu lan. Bak. Oyun bug'a giriyor bak. Bu ne lan? Kapat kapat. Oğlum oyun bozuldu. Altınız güvende değilsiniz. Tamam bak. Altınız güvende değilsiniz. Sonra 9 neydi? 9'da geldik diyor. Tamam 9. O zaman birincisi 9 mu? 9'da geldik. Saat 3'te fısıltı duyduk. 9, 3, 4 kişi kampa gittik. O zaman 4, 9, 3, 6 mı? 4, 9, 3, 6 diyeceğim adama. İnşallah doğrudur. 4, 9, 3, 6. Dördümüz kampa gittik. Saat 9'da 3'te uyandık. Altımız naneyi yedik. 4, 9, 3, 6. Adam kaybolmuş. Yok adam burada. Oğlum sen niye burada bir saattir böyle dikiliyorsun lan? Sandalye falan yok muydu? 4, 9, 3, 6. Bu doğru. Başardın. 3. posta git. Son posta olacak ama en zoru. İyi şanslar. He he diyor da. Keşke direkt 3. posta gitseydik yani. Kim bilecek bizim şey yaptığımızı. Başardım de git değil mi? Ama sonra belki adam başarmamıştı falan derse o zaman ayvayı yiyebiliriz. O sıkıntı olur. Doğru. Az önce fısıltı falan geldi. Onları o zaman buradaki senyorlar mı yapıyor? Ulan buradaki adam ölmüş. Lan kim öldürdü bu adamı? Parçalamışlar. Olamaz. Kıdemliyim. Bunu kim yaptı? Ben ne yapacağım? Kaçalım bence. Bir şey geliyor sanki. Geliyor mu lan? Yok. O zaman 4. posta gidiyoruz. Sen mi yaptın lan? Bak Hugo yapmış ya. Hugo. Niye yaptın bunu? Çünkü bunu hak ettiler. Nasıl yani? Senyorlar mı? Ama neden? Sen burada yenisin. Hiçbir şey bilmiyorsun. Nelerden geçtiğimi bilmiyorsun. Bana ne yaptıklarını bilmiyorsun. Yumruklar. Bana verdikleri isimler. Bana oynadıkları oyunlar. Okul. Asla okul olmadı benim için. Bir cehennemdi. Her gün, her lanet olası gün. Anksiyeteyle, korkuyla, yalnızlıkla uyandım. Beni canlı canlı yediler. Bana işkence yaptılar. Hiç kimsenin umurunda olmadı. Bu dünya asla adil olmadı. Kuralları koyanlar her zaman zevk alıyor. Ama köleler her zaman acı çekiyor. Kibarlık o ne? Kibarlık asla var olmadı bu lanetli dünyada. Ama sen bunu yapmak zorunda değildin. Bence Hugo haklı yani. Bunları yaptılarsa helal olsun Hugo. Acıyı asla hissetmeyenler hiçbir zaman bu hissi bilemeyecekler. Anlamayacaklar. Onlar acıyı bilmek zorundaydı.
Onlar acıyı düşünmek zorunda. Ve acıyı hissetmek zorunda. Hayır, olamaz. Sana bir şans veriyorum. Eğer ağzını kapalı tutarsan bu asla olmamış gibi davranabiliriz. Hayır, hayır, buradan çıkmalıyım. Bence Hugo ile anlaşabiliriz. Tamam Hugo. Bence sıkıntı yok. Ben anlaştım. Nasıl anlaşabilirim? Merhaba Hugo, anlaştım. Evet tamam. Nasıl anlaşabiliriz Hugo? Ben okey diyorum. Hugo ne yapmamı istiyorsun? Gelemiyorum ki Hugo. Gideyim mi? Kaçayım mı? Kaçıyor mu? Kaçıyorum Hugo o zaman. Yani başka bir seçenek vermiyorlar Hugo. Elveda. Ya Hugo'yla anlaşmak istiyorum ya. Gerçekten anlaşmak istiyorum ama Hugo'yla. Diğer adamlara gidip yalan mı söylemem lazım? Lan Hugo takıldım, bir dakika yardım et. Takıldım Hugo. Oğlum olamaz. Burada takılamam şu anda. Oyunun sonuna geldim. <laughs> Hugo yardım et. Oğlum nasıl takıldım ya? Yok hiçbir şey yok. Eğilemiyorum. Oğlum niye her oyunda benim başıma geliyor bu ya? Evet. Bütün o yolu tekrar yürüdüm geldim. Hugo'yla tekrar buluştum. Hugo'yla anlaşmak istiyordum ama aslında Hugo'yla anlaşamadım. Buradan geri döneceğiz. Senyorumuzun yanına. Hugo tamam. Şimdi takılmadan yürüyelim. Bir önceki senyorlarımızın yanına gidiyoruz. Ağzımızı kapalı tutarsak. Ne oldu lan? Kurtulduk. Bu kadar mıydı? Bir saniye için mi oynadım baştan oyunu? Koş koş, sadece koşmaya devam et. Aklımdaki tek düşünce buydu. Başka hiçbir şeyin önemi yoktu. Duramadım, geriye bakamadım. Korku ikinci bir deri gibi üzerime yapıştı. Boğucu, amansız. Kıdemlime doğru sendeleyerek yürüdüm. Nefes almaya çalışıyordum. Kelimeler dudaklarımdan kaçmak için mücadele ediyordu. Ama başarabildiğim tek şey çılgınca çaresiz bir yalvarıştı. Birisi öldürüldü. Onlara gerçeği söyleyemedim. Çok korkmuştum. Ölmek istemiyordum. O gece ruhumda bir yara bıraktı. Asla iyileşmeyen derin bir yara. Orman, kamp, dehşetin sembolleri asla uyanamayacağım bir kabusun yankıları haline geldi. Kulüp dağıldı. Hiç var olmamış gibi silindi. Kimse bundan bahsetmedi. Kimse cesaret edemedi ve Hugo. Onu bir daha hiç görmedim. Kayıp ilan ettiler. Ama gerçeği bilmiyorum. O orada bir yerde. Ve biliyorum ki bir gün benim için gelecek. Lütfen Tanrım beni kurtar. Space'e basarak devam ediyoruz. Hugo kayıp. Hugo niye maske takıyor? Bilgi için şurayı arayabilirsiniz falan demiş. Bence güzel bir oyundu. Gerçekten farklıydı. Diğer korku oyunları gibi değildi. Mesela bir önceki oynadığımız oyun var. Adam gitmiş benzinlikte yerleri süpür. Yok efendim şu çöpleri at. Böyle yaratıcı oyunlar gerçekten ihtiyacımız olan şeyler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.